Ay Allah'ım ya. Ay gözüm gitti. Gözüm gitti. Ah, ya şu kekin haline bak ya. Ya ben buna en pahalısından kakao koydum. Şeker koydum mu ben buna ya? Şeker. Ya Yasemin ya. Yasemin ne kadar aptalsın ya. Sen bunu yaktığıma mı yanayım, ben şeker unuttuğuna mı yanayım? Şunun haline bak.
Oo.
Annem ağzını kapat, ağzını boğulacağım burada.
Sen ne yaptın ya?
Yavrum al şunu. Bir şey yapmadım. Sinan abine kakaolu kek yaptım, ay gitti.
Kekin kakaosunu bayağı fazla kaçırmışsın anneciğim. Yani bayağı bir kararmış kekin.
Yavrum sen utanmıyor musun benimle böyle dalga geçmeye? Çocuğum bak cennet benim ayağımın altında duruyor, anladın mı? Anayım ben ya. Vallahi Allah'ın gücüne gider seni böyle ecüc cücüş bir şeye benzetir ha. Derslerini de tepe tak. Tövbe estağfurullah yarabbim, tövbe yarabbim. Allah'ım ne olur bunları duymamış ol yarabbim lütfen. Benim kızım akıllı bir kız. Git şuradan başımdan Allah aşkına ya.
Anneciğim ya ben dersleri hallederim de ben şunu merak ediyorum. Bu kek nasıl bu hale geldi?
Ya yavrum bir dalga geçme benimle Allah aşkına ya. Bir yardımcı ol. 37 dakikaya ayarladım. Biz bunu her zaman böyle yapmıyor muyuz? Yavrum bu benim 1000 senedir yaptığım kek. İlk defa mı yapıyorum ben bunu? Gamze, ya ben bunun bu kekin üstündeki bu karaları böyle tıraşlasam altından yumuşağı çıkar mı ya? Ha?
Yok anneciğim sen hiç öyle işlemlere girişme. Sen bunu hiç götürme bence Sinan abiye. Yani adam zaten yeni uyandı. Maazallah bu kanser eder adamı.
Gamze git buradan. Git, git, git. Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin ya. Babası kılıklı.
Ya anneciğim tamam ya.
Babası kılıklı ya.
Çok üzme kendini ya. Gerçi sen zaten alışıksın böyle şey.
Vallahi billahi bir şey... Ne? Ah! Ah! Benim kekim var ya burada. Yasemin ya, Yasemin. Yasemin. Vallahi billahi oldu. Aferin kız sana. Yalnız Sinan bunun ev keki olmadan anlar mı? Yok canım bu halis mulis ev keki diyeceğim ben yani bayağı. Ben bunu ezeyim bir ya. Ev kekini çevireyim ben bunu.